Manisa'nın Turgutlu ilçesi Servelitepe mahallesinde bulunan Hakan Uykan Parkı civarında 29 Ekim ve 17-18 Kasım tarihlerinde 4 kedi bacakları ve kafası kesilmiş olarak ölü bulundu. Turgutlu İlçe Emniyet Müdürlüğü cani ya da canilerin bulunması için özel bir ekip kurdu. Konuyla ilgili olarak Turgutlu Hayvanları Koruma Derneği çalışma başlattı ve olaydan şikayetçi oldu.
Turgutlu'da son zamanlarda yaşanan olaylar var. Son bir aydır özellikle. Hatta şöyle söyleyeyim, bir aydan daha önce de sürüyormuş bu olaylar. Bize ulaşan bilgiler doğrultusunda hareket ediyoruz. Geçen ay iki kediyle ilgili ihbar geldi. Araştırma yaptık, polis ekipleri de araştırma yaptı. İfadelerimizi verdik, savcılık suç duyurusunda bulunduk. Dün de aynı olay yaşandı. Hatta ondan önceki gün de aynı olay. Dört bacaklarını kesip, boynundan kesip kedileri atıyorlar. Onunla ilgili dün de emniyet müdürü, mahalle muhtarı ve polis ekibi arkadaşlarla gitip araştırma yaptık. Kamera kayıtları toplandı. Yine savcılık suç duyurusunda bulunduk.
Karaduman, el birliğiyle çalışma yürüttüklerini belirterek vahşeti yapan kişinin bir an önce bulunmasını istediklerini söyledi.
Tek temennimiz bir an önce bunu yapan şahsın bulunması, şahısların bulunması. Çünkü halk da tedirgin. Hep birlikte bir tedirginlik içerisindeyiz açıkçası. Çünkü bunu bir hayvana yapan bir sonraki hedef çocuk ve insan olacaktır. El birliğiyle çalışıp tüm halk olarak bulmamız gerekiyor bu şahsı.